Hoş geldin. Hadi hayvanlarla ilgili ilginç bilgiler öğrenelim. Tavuk, inek, köpek. Ne kadar da tatlı. Köpekler sevgiye ve ilgiye ihtiyaç duyduklarında gülümsüyorlar. Meğer köpekler de rüya görebiliyormuş. Rüyalarında lezzetli yemekler, oyuncaklar ve arkadaşlar görüyorlarmış. Vay canına! Hollywood filmlerinde rol alan köpekler kendi sözleşmelerini kendileri imzalıyorlarmış. Hem de pati izleriyle. At. Meğer atlar eşsiz vücut yapıları sayesinde ayakta uyuyabiliyorlarmış. İnanması güç ama bir at sahibini en iyi arkadaşı olarak görürmüş. Şaşırtıcı bir şekilde atlar çok fazla kahve içebiliyormuş. Kedi. En tembel memeliler görünüşe göre kedilermiş. Günde 16 saat uyuyorlarmış. İnanılmaz. Kediler evlerinden çok uzakta bile olsalar evin yolunu bulabiliyormuş. Şaşırtıcı. Kediler bagajları zararlı böceklerden korumak için uzun zamandır gemilere alınırmış.